Hepinize merhabalar. Bugün yine sizden çok istek alan ama benim yapmamak için direndiğim bir tarif var. Bugün hindi but yapacağız. Hindi benim niye olduğunu bilmiyorum ama açıkçası pek sevmediğim bir et. Mesela tavuğu çok severim. Diğer kırmızı eti zaten seviyorum biliyorsunuz. Ama hindi ile niyeyse pek aram yok. Böyle çok keyif alamıyorum yerken. Ama sizden de bu konuda çok fazla talep geliyor. Abi biz hindiyi pişiremiyoruz. Bunu senden görmek istiyoruz diye. Hindi eti arkadaşlar böyle bazı püf noktaları olan bir et. Eğer doğru pişirilmezse pek fazla keyif vermez gerçekten. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi önümde iki tane hindi but var. Ben bunu yakınımdaki bir marketten aldım. Karantinada olduğumuz için çarşıya çıkamıyoruz şu an malum. O yüzden de böyle hani köy hindisi falan bulmak şu dönemde normalde de zor da bu dönemde ekstra zor. Hindinin tadı dediğim gibi bana biraz yavan geliyor. O yüzden de bugün birazcık bir baharatla lezzetlendirmeyi düşünüyorum bunu. Burada yaklaşık 1 kilo 700 gram kadar hindim var. Bunun için bana 2 tatlı kaşığı kadar tuz lazım olacak. Yarım tatlı kaşığı kadar tane karabiber koyuyorum. Bu tür kanatlılarda ben kişnişi severim. O yüzden biraz daha fazla koyacağım kişnişi. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı kadar diyebilirim. Yine dolu dolu bir tatlı kaşığı kadar soğan tozu koyuyorum. 2 tatlı kaşığı kadar da sarımsak tozu koyuyorum. Yine bir tatlı kaşığı şöyle çok dolu dolu değil kırmızı toz biber koyuyorum. Bu baharat karışımımı çekiyorum. Bunu şöyle kapağına aldım. Hindinin şöyle dışında biliyorsunuz bir derisi var. Önce bu deriyi şöyle parmaklarınızla yüzerek başlayacağız. Çünkü bu deri bizim baharatımızın içine geçmesine engel olur. Şöyle açılmadığı yerde parmağınızla şöyle birazcık takviye alırsanız kolayca açılacaktır. Deriyi aşağı kadar sıyırdık. Şimdi eti artık çıktı meydana. Şimdi arkadaşlar ette şöyle küçük küçük kesikler açıyorum. Bu zaten çok sert bir kastır. Yani hani bunlar işte buradan suyu kaçacak falan filan diye düşünmeyin. Bu etin dışarıdan suya ihtiyacı olan bir et arkadaşlar. Bunu yapma sebebimiz o deliklerden biraz baharatın içine geçmesi. Aynı şekilde bunu da yapacağız. Şimdi artık baharatımızı üzerinden uygulayabiliriz.
Şöyle ilk baharatlama kısmı bitti. Her yerini iyice baharatladım. Tekrar derileri üzerine geçiriyoruz. Bu şekilde üzerine geçiriyoruz. Kalan baharatımı da dışından aynı şekilde yapacağım. Eğer hindinin tadıyla aranızda bir problem yoksa, tadını beğeniyorsanız isterseniz sadece tuz atın. Orasına ben karışmam. Bu baharatın bir kısmı zaten pişerken akıp gidecek. O yüzden ilk etapta çok gördüğünüzü biliyorum ama merak etmeyin, çoğusu kalmıyor bunun. Şu deriler piştiği zaman gerilir. Kaçmaması için şöyle bir yerinden şöyle bir dikiş atıyoruz. Bir tane çöp şiş bu iş için uygun olur. Ucunu kırın benim gibi. Şöyle. Bunu iğne gibi kullanalım ki deri eti korur arkadaşlar. Bu arada ne kadar sert bir et olduğuna da bakın yani. Kanatlılarda deri etin sulu kalmasını en büyük sağlayan faktördür. O yüzden biz şimdi deriyi sıyırdık ya. Deri hemen gerildiği zaman toplanır. Bu sefer et çıplak kalacağı için suyunu daha fazla kaybedecektir. O yüzden bu işlemi yaparsanız iyi olur. Fırınınızı önden 160 derece fansız olarak alt üst ayarlayın. Hindilerimi şöyle ızgara teli üzerine alacağım. Ben altına daha derin olduğu için bir borcam koyuyorum. Ama bu yoksa normal fırın tepsisinin içine de sıcak su koyacaksınız. Benim şu an iki tane butum olduğu için ben şöyle yapıyorum. Butlar tam suyun üzerine gelecek şekilde. Arkadaşlar bu tür böyle hindinin özellikle but kısmı en sert yeridir. Düşünün ki hayvan hareket ettiği en fazla hareket eden kasları bunlar. O yüzden de en gelişmiş kaslar da bunlar. Burada buhar bir yandan hindi pişerken bir yandan o buharın desteğiyle içeride daha rahat yumuşamasını sağlayacak etimizin. Şöyle etin derin bir kısmına termometremi batırıyorum. Şöyle çok kemiğe yakın olmasın, çok dışarıda yakın olmasın, bu önemli. Mümkün olduğu kadar böyle en etli kısmına koyacaksınız arkadaşlar. Bunu yapma sebebim ikide bir gelip de kapağı açıp fırını soğutmamak. Dışarıdan istediğim gibi takip edebilmek istiyorum. Termometreleri taktık. Şu an fırınım da artık ısındı. Fırına alabilirim. Buradaki ilk hedefim 74 derece. Kanatlarda 74 derecenin üzerine gelmeden zaten pişmez de. Pişse bile güvenli olmaz arkadaşlar yemesi. O yüzden bizim burada arayacağımız minimum sıcaklık 74 olmalı. Hindi göğüste 60 derecedir, butta 74 derecedir. An itibariyle tam bir saat oldu. Butlar yemek için güvenli noktaya geldi. Ama bu hani böyle keyifle yiyebileceğiniz anlamına gelmiyor. Normal şartlarda tavuk olsaydı bu, şu an artık bu etleri almamız gerekirdi. Çünkü tavuk etindeki kolajenler çok rahat bir şekilde bu derecede dağılabiliyor. Ama hindide böyle bir şey yok. O yüzden hindiyi pişirmeye devam edeceğiz.
Bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar, bakın. Gördüğünüz gibi üstü biraz kızarmış, altı suya baktığı için tabii ki kızarmamış. Şimdi biz bu noktada şöyle birazcık etleri çevireceğiz. Evet arkadaşlar, fırını tekrardan kapattık. İlk hedefimiz güvenli olduğu noktaydı. Fakat dediğim gibi hindi but bu şekilde yemek için biraz böyle sert bir et. Hayvanın en çok kullandığı kaslardan bir tanesi olduğu için içerisinde bolca bağ dokuları var. Bu bağ dokuları da 94 derecede erimeye başlıyor. O yüzden biz şimdi ikinci hedef olarak kendimize 94 dereceyi koyduk. Bu şekilde 94 dereceye gelene kadar pişirmeye devam ediyoruz. An itibariyle tam 1,5 saat oldu. 160 derecede pişirmeye devam ediyoruz. Şu an için etimizin iç sıcaklığı 86-87 dereceye gelmiş. Şimdi artık bundan sonrasında ben birazcık yanına şöyle garnitür sebze yapacağım. Bunlarla beraber pişirmeye devam edeceğiz. Ben şöyle küçük küçük küpler şeklinde yapacağım. Çok aşırı büyük yapmayın. Patateslerimiz tamam. Şimdi havuçları şöyle daha küçük şekilde kesmeyi planlıyorum. Sarımsakları yine çok ince şekilde doğrayacağım. Her yerine gelsin istiyorum. Böyle aralara koymayacağım. Sarımsaklar da tamamdır. Bunların hepsini fırın tepsisine aktarıyorum. Sarımsakları da aktarıyorum. Tuz, karabiber, biraz kırmızı toz biber koyacağım. Şöyle biraz renk versin. Biraz da kekik. Evet. Şimdi şöyle bunu güzelce birbirine karıyorum. Şöyle baharatlar, sarımsak, her şey böyle eşit dağılacak şekilde bu şekilde tavaya tek sıra halinde koydum. Şimdi artık fırına alabilirim. Şu su artık tavuk suyu. Yani bizim hindi suyumuz. Bunu sakın atmayın. Bundan güzel çorba, pilav yapabilirsiniz. Ben bundan şöyle bir miktar alacağım. Birazcık şöyle hindilerimin üzerinden vereceğim bunu. Hem alttaki patatesler birazcık ıslansın, bu hindinin suyunu, yağını çeksin. Artık bu şekliyle devam edeceğiz. Yani tepsi altta, üzerinde etler şeklinde en son finale kadar ortalama şu saatten sonra bir 30-35 dakika daha ister. Fırının derecesini de bu arada 200 dereceye yükseltiyoruz. Bu şekilde yerleştirdim.
Gördüğünüz gibi butlar üstte, altta da patatesler. 200 dereceye ayarlı şekilde devam ediyoruz. Şu an tam olarak 2 saat oldu. Tam 2 saatte etimizin iç sıcaklığı şu an 94-95 derecelere geldi. Fakat daha patateslerimizin pişmesine biraz zaman var. Şimdi ben şöyle bir etleri termometre dışında farklı bir şekilde bir test edeceğim. Ona göre ya içinde bırakacağız ya alacağız. Evet, şu an gayet güzel görünüyor. Artık termometreleri çıkaracağım. Bunlarla işim bitti. Bunu termometresiz anlamanın yolu da şu. Bakın bunu böyle batırdığınız zaman içine herhangi bir dirençle karşılaşmadan girmesi gerekiyor. Bakın şu an gayet, görüyor musunuz? Yumuşak. Bu bize etlerimizin artık piştiğini gösteriyor. Ben almadan son bir kez daha çevireceğim. Şu tarafı da bir güzelce kızarsın. Patateslerle beraber alacağım ben artık. Termometreyle işimiz bitti. Etlerimiz pişti. Patateslerin pişmesini bekliyoruz. Bir 15 dakika sonra artık hepsini alırız. An itibariyle tam 2 saat 15 dakika oldu. Şu an artık patateslerim de pişmiştir diye tahmin ediyorum. Bir kontrol ediyoruz ve artık hepsini alıyoruz. Şöyle bakın, bıçağın arkasıyla gayet güzel pişmiş bu. Anlaşılıyor. Gördüğünüz gibi yumuşacık olmuşlar. Havuçlar da aynı şekilde. Artık bunları alabiliriz. İşimiz tamam. Hindiler de gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde her yeri kıpkırmızı oldu. Nar gibi. Artık hepsini alma zamanı geldi. 2 saat 15 dakikada yemeğimizi hazır ettik. Hacım hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa.
Bugün hiç yapmadığımız bir şey kanalda. İlk defa hindi herhalde yapıyoruz.
Yalnız ben bunu çok seviyorum, yapıyorum da ben bunları. Bu pazarda öyle şey tavuktan bile hesaplı ama sıfır kolesterol.
Evet.
Böylece al böyle yiyebildiğin kadar ye. Hiç yani. Sıfır.
Ya ben hani sağlıklı evet ama ben tadını çok sevmiyorum.
Sen sevmiyorsun. Sen abi sen farklı adamsın. <laughs> Sana bakma.
Şimdi arkadaşlar şunları artık alıyorum ben. Bunlarla işimiz bitti. Şöyle de bir sunum yapalım, oldu olacak. He hacım?
Yap.
Şöyle yatıralım. Şunların üzerine de bunları koyalım.
Evet hacım. Gayet güzel görünüyor değil mi?
Şahane. Bir de tadına bakalım.
Aynen. Bismillah.
İnşallah lokum şey gibi olmuş mu? Lokum gibi olmuş.
Şimdi bakalım. Şöyle dışı. Bak.
Evet.
Gayet güzel olmuş. Evet, çok süper çıtır değil ama çıtır. Bunu var ya aslında şöyle yiyesi geliyor insanın ama şimdi evdeki diğer fertler olmasa açıkçası öyle dalacağım ama
Tabii. Tabii aslında öyle yenir bu ama neyse. Kes abi bunu. Kes şöyle. Şöyle kes Mustafa. Ya kes Mustafa ya.
ya şöyle boş ver be baba ya. Hindi arkadaşlar çok yapanı görüyorum ama ya böyle lime lime pek yapamıyorlar gördüğüm kadarıyla. Şimdi biz burada birazcık farkımızı koyalım ortaya.
Şuraya bak. Şuraya bak.
Evet arkadaşlar buyurun. Hacım birazcık soğusa mı?
Yok yok soğumasın.
<laughs>
Dur soğumasın dur. Dur.
Evet. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Soğumasın. Haydi bismillah.
O zaman buradan bir yerinden artık alalım.
Haydi bismillah.
Arkadaşlar müsaadenizle tadıyoruz.
Haydi bismillah.
Aa, çok güzel.
Hem ucuz yani bak. Hem de lezzet.
Vallahi bak sevmiyorum dediğime utandım şu an, yemin ediyorum bak.
Vallahi yemin ediyorum sana bak.
Harika olmuş. Arkadaşlar samimi söylüyorum. Nasıl biliyor musun? Şöyle
Bak bak.
kuzu gibi ya.
Vallahi kuzu kuzu. Hem de bunu kaça aldın bunu? Nereden? Bim'den mi aldın bunu?
<laughs> Bim'den aldım ya.
Ya işte be.
Şimdi şöyle birer lokma daha alalım. Derisiyle alalım. Baba derisini aldın mı?
Mustafa ya.
He.
Harika olmuş bu.
Vallahi baba gerçekten güzel.
Vallahi eline sağlık.
Afiyet şeker olsun inşallah. Arkadaşlar şöyle ben bir lokma da derisiyle tadayım. Bismillah. Harbiden çok güzel olmuş.
Bunu gerçekten herkes yapar. Bu da ayrı bir güzel olmuş.
Evet şöyle bir patateslerinden de
Patates harika olmuş. Sevmem aslında patatesi ama harika olmuş yani.
afiyet olsun. Evet arkadaşlar harbiden
Eline sağlık Mustafa.
bu afiyet olsun. Şu ana kadar yaptıklarımın içerisinde belki de en iyisiydi. Yani şu tarifi özellikle tavsiye ediyorum. Finalde sıcaklık 99'a kadar yolu var arkadaşlar. Hindi etine korkmayın.
Harika.
İlk başta da söylemiştim. Bu etin yumuşaması için 94 derece alt sınır. 99'a kadar da yolu var. Hiç sıkıntı yok. Buyur hacım.
Mustafa, bunlardan ben alayım.
Evet.
Hane başı birer tane.
Tamam.
Şunları şöyle kelle gibi bir de şey yapalım, tandır yapalım.
Yapalım. Olur hacım.
He?
Olur yaparız.
Öyle yapalım bir de.
Arkadaşlar destekleri bekliyoruz bakalım.
Bak bir tane de öyle. Harika olmuş.
Şimdi babam dedi gibi de mangalda yap.
Lütfen bak lütfen yapın.
Lütfen yapın ya, bu normal. Bunu herkes yapabilir. Tavuktan bile hesaplı ama yani şunu işte o zaman ne yaparsınız biliyor musun? Herkes bir tane alır dilediği gibi böyle yer arkadaş.
Aynen. Bir de şu
Ben şimdi yuh diyecekler diye yapmıyorum tabii.
an gerçekten ziyafet yemeği gibi oldu.
Ha.
Yani misafirlerinize, önümüz Ramazan, Ramazan'da da belki hatta ben bu videoyu Ramazan öncesi çekiyorum.
Harika.
Belki de Ramazan'da yayınlayacağız.
İnşallah. İnşallah. Ben atır için konuşmadım. Allah için konuştum. Çok güzel. Bak güzel değil.
Afiyet olsun.
Güzel değil. Çok güzel.
Eyvallah. Sağ olasın.
Bu ondan da güzel.
<laughs> Eyvallah.
Onun için ya hem iktisat hem şey, bu tamamen olmuş yani.
Ya o bunu biraz bereketlendirmek için. Bu arada arkadaşlar suyunu da aşağı hanıma yolladım. O da şimdi pilav yapıyor.
Ha.
Bir de suyuna da pilav yapacağız. Allah'ın izniyle bu şekilde yiyeceğiz. Size de aynı menüyü tavsiye ediyorum. Yapıp fotoğrafları da Instagram üzerinden bekliyorum.
Atın inşallah. Atın da biz de zevklenelim.
<laughs> Aynen.
Ha.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evde kalın, sağlıkla kalın inşallah.
Hoşça kalın.
Çok güzel olmuş ya Mustafa.